İlk düdük geldi, Fenerbahçe başladı tehlike. Fenerbahçe'de Fred'in kendi yarı alanından uzun pasıyla sol kanattan savunma arkasına sarkan En-Nesyri son çizgiye inmeden kale alanına yerden yerden pasını çıkardı. O bölgeye hareketlenen Talisca'dan önce Gökhan çıktı ve kontrolü sağladı. Gol Dorgeles Nene attı. Fenerbahçe öne geçti. Sarı lacivertli ekipte Fred orta alanda sol kanatta buluştuğu topu uzun bir pasla sağ kanada açtı. Geriden gelen Oğuz'un taç çizgisi önünde kontrol edip sol ayağıyla arka direğe ortaladığı topa Nene kale alanı çaprazından dokundu. Hemen önündeki Pereira'ya da çarpan top sol alt köşeden ağlarla buluştu. Sonuç 1-0 Youssef En-Nesyri katkı 2'ye çıkardı. Fenerbahçe'de rakip yarı alanının ortalarına kadar çıkan Çağlar'ın pasıyla sol kanattan son çizgiye hareketlenen Archie Brown'un ortansına kale alanı ön çizgisinde boş kalan En-Nesyri sağ ayağın içiyle gelişine dokundu ve uzak köşeden ağları havalandırdı. Sonuç 2-0 gol gol. Youssef En-Nesyri kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü at. Fenerbahçe'nin sol kanattan kullandığı serbest vuruşta top ters taraftan taca çıktı. Hızlı kullanılan taç sonrası Skriniar'in derin pasıyla sağ kanattan son çizgiye hareketlenen Oğuz'un ortaya yerden çevirdiği topu ön direkte Edson Alvarez ıskaladı. Savunmadan seken topu bir anda önünde bulan En-Nesyri kale alanı çaprazından bekletmeden yaptığı vuruşla ağları havalandırdı. Gol 3-0 oldu gol. Dimitris Goutas attı. Fark 2'ye indi. Gençler Birliği'nin Göktan'la sağ kanattan kullandığı kornerde kale alanı önünden Thalisson kafayı vurdu. Kaleci Livakovic'ten seken topu yakın mesafeden Goutas tamamladı ve ağları havalandırdı. Gol Gençlerbirliği 1 Fenerbahçe 3 oldu.